Sizlerle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Ama size kötü bir haberim var. Aslında biraz iyi bile olabilir sizin için. Aslında benim için de fazla kötü olduğunu söyleyemem. Şimdi oyuna girelim. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Önceki hesabımın şifresini unuttum. Daha doğrusu yani hesap eklemedim ona. İşte onun için o hesap gitti. Ben de bu hesaptan devam edeceğim. Bunu da yeni açmıştım. Belediye Bansı dörde de yeni yükselttim. Zaten bunları daha beş yapmadım. Bunları da beş yapınca fulleniyor. Bunu da dört yapacağım. Kolay zaten. Duvarlarını bile fullemeden geçtim. Şimdi birliklerim hazır. Bir saldırı yapayım. Ondan sonra neyi yükselteceğiz falan karar veririz. Bakalım güzel bir rakip çıkacak mı? Bakalım bak. Yetmez. Bu oha iki yüz elli neye mi yetti? üç bin. Fena değil ama daha iyisi olabilir. Çocuk sonuçta dört seviye klandı şimdi. Bir altı seviye balon falan çıkarsa ölürüz. beş yüz altın yetmez. dört yüz yirmi altın hiç yetmez. İksir de alacağız ama altına bakmıyorum bir tek. O iksir fena da alabileceğimiz garanti değil. İşimi garantiye almayı seviyorum yani. Sıkıntı olmuyor. Hmm, aslında fena değil ha. Ama daha iyisi olabilir diye düşünüyorum. Of. Mis. Ama alabilir miyiz ki? Çok zor ya. O köyü geçtiğime pişman olacaktım ama idare eder bu ganimet de aslında. Ne diyorsun? Etmez ya, en az beş bin. Şunun da videoyu durdurma özelliği olsa ne güzel olacak. Arkadaşlar bileniniz varsa Mobizen'in şu telif hatası veriyor. dokuz yüz doksan yedi telif hatası mı ne diyor? Onun çözümünü bilen varsa yorumlarda söylesin. Mobizen'de hem durdurma özelliği var. Telefonu da Samsung değil. Samsung'larda hiçbir hata vermiyor. Bir tek kayıt sorun diyor. Onu da halledebiliyoruz zaten çok rahat.
Buradan ganimeti de alır o biraz sesini kısalım. Buradan bunu da alsın. Şimdi topu da hemen indirelim. Tamam. Sesi bayağı kıstım ama benim sesim çok geliyor mu bilmiyorum. Neyse biraz da bağırarak konuşayım ki. Ya tamam, o kadar da bağırmayayım yani. Biraz daha sesli konuşuyorum. Belki telefon sesini kısınca benim sesim de kısılıyordu. Hiç denemedim. Öyle aman aman da bağırmıyorum yani. Bütün apartmana duyurtmuyorum. Arkadaşlar yakında vlog da çekebilirim. Aslında çılgınca şeyler de çekmeyi planlıyorum. Çünkü normalde ben her hafta başımı belaya sokacak bir şey bulurum yani her zaman. Hep başımı belaya sokacak bir şey bulurum. Onu da videolarını falan çekerim. Zaten ben başımı belaya sokmuşum da köpekler kovalıyor, bir şey oluyor. Yani her türlü çılgınca şeyler oluyor. Hep de köpek kovalaması çılgınca bir şey değil tabii. Tamam ya, ligime geri döndüm. Oh be. Bu da yardımcı lider yapayım. Arkadaşlar benim en yüksek çarım şu anda lider. Oha bağışlar. Öf ya, bağışlar sıfırlanmış. Doğru, her ay başında sıfırlanıyordu. Yoksa klanımızda deli gibi bağış var. Klanımız bu yani. Dostlar Gaming T R klanı. iki level üç olacağız. Aslında biraz var. dört yüz kupa üstü herkes girebilir. Yani yakında ama kupayı sekiz yüzde yapabilirim bence. Hemen gelin. Klan on beş kişi. Şu Tolga Kral falan fazla girmiyor. Onun için on kişilik savaşlar başlatıyorum. Bütün savaşları yendik. Daha yenildiğimiz bir savaş çıkmadı gördüğünüz gibi. Hatta önceki savaşı fullledik. Göstereyim. Bir de onlar da iki şey iki seviye klan. Fullledik. Ondan sonra bir de savaşın bitmesini bekledik. Şimdi de bir tane Kürdistan var diye bir şey klanla savaşacağız. İki kere savaş kazanmışlar ama bizim için hiç önemli değil. Yeneriz diye düşünüyorum. Neyse siz de klana gelirseniz, bize destek olursanız sevinirim. Hem golem, Pekka, ejder gibi şeyler de atıyoruz. Yüksek levellerde gelebilir yani. Aa, ben birlik basayım daha. Sonuçta şu an bir elmas. Hemen şunları bir hızlandırayım ben. Şuradan iki tane. iki tane şuradan.
Buradan bir beş tane okçu olsun. Çünkü bunlar hızlandırma o çabuk biter ya da on tane olsun. dört. Buradan da sekiz dakika yazıyor da. Ama burada da fazla kupa kaybettim ya. Biniciyle falan saldırıyorlar. Oha. on altı gün önce mi açmışım ben bunu? Uh, hiç ellemedim de. Bir iki duvar basalım. Şöyle bir tamamlansın, tamam. Ne oldu? Benimki de ligsiz kalmış. Şimdi altın ligdeydim. Biri saldırmış herhalde. Oo, haşat da etmiş. Uhu, Galaxy'ye dokunmamış. Barbar Kralı da beşe basacağım. Normalde belediye yedideyken her şeyi fullleyecektim de. Ondan sonra yani hiç acele ettim, mallık yaptım. Şimdi ama bayağı toparladım şarı. Yani okçu kuleleri, toplar falanları hep fullledim de duvarlar düşüktü. Onları tamamlıyorum şu an. Bayağı bir yedi seviye yaptım. Şu öbürlerini de bir tamamlayayım da sekizinci seviye yapmaya geçeceğim. Yani klana gelin. Golem atarız, Pekka atarız, ejder atarız, balon atarız. Hiç sıkıntı değil. O işte hiç sorun yok. Şimdi gençler videodayım yazayım. Açık olan yok herhalde şu an. Pek bilmiyorum ama neyse, şunlar da bir çabucak bitseydi de. Uf. dört yüz beş yüz. Oo. Şunu biraz hızlı gitmişiz.
Arkadaşlar sessiz kaldım. Bir anda videoda olduğumu unuttum. Neyse ya, şuradan da şunları basayım, hiç olmadı. Bir dahaki videoda saldırırız. Bir saldırı daha yapalım. Videoyu bitireyim tabii, bir şey yükseltmeye koyup. Clash of Clans'ın yani çok uzun olmayacak şimdi. İlk seviyelerdeyiz zaten, fazla macera yok. Belediye binası dört. Bir beşe geçince biraz macera başlayacak. Ondan sonra belediye binası altı falan bayağı eğlenceli olmaya başlayacak. Normalde o en yüksek hesabımla video çekmeyi düşünüyordum. Ama şimdi sizinle beraber bir şeyler geliştireyim dedim. Onun için bu bir tane yeni hesap açmıştım. Onunla devam ediyorum. Konuşamadım ya. Neyse. Güzel bir rakip de çıksa şaşıracağım. Oo. Tamam ya, ben lafımı geri aldım. Da. İksir çok bir tek ya. Altın da gerekiyor bize şu anda, duvarları fullemedik bile. Daha doğrusu ikinci seviye bile yapmadık hepsini. Bana altın lazım şu an. İksire de önem veriyorum da şu anda altın lazım yani. Genelde de hep zaten iksirler basılıyor. Madenleri de bir yükselteyim. Her uyandığımda depom fullenir falan. Çok iyi olur öyle. Yani nasıl desem. Şimdi belediye binası dörtteyim. Bir tane yedi seviye madenim olsa uyandığımda en az otuz bin falan altın verecek yani. O anlamda diyorum. Bu iyi ama biraz güçlü mü acaba? Neyse şuradan gidelim. Fazla yok. Ürettiğimiz iyi oldu. Adam duvarlara önem vermiş. Tabii böyle maden bende olsa ben de yükseltirim. Tamam, fena olmadık yani.
Fena değil. Kupayı önemsemiyorum. Kupayı videonun dışında da kasabilirim. Kupa çok kolay. Hiç umurumda değil. on iki kupa gitmiş gitmemiş ne olacak? Tam yirmi bir bindeyiz. Neyse bir şeyi yükseltmeye koyayım ve videoyu bitireyim. Bunu bir koyayım, ondan sonra üçüncü seviyeye de basarım onu. Bunun için yeterli yok. Bunun için de, bunun için de yok. Hmm. dört saat aslında bu iyi olur. Bir tane de altın madeni ay deposunu yükseltelim. Videoda da bunu yapmış olduk. Neyse, videoda bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, like atmayı unutmayın. Hatta biraz uzun bile olmuş. Yüklemesi biraz uzun sürecek. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.